Hoş geldiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, Travle Earth sitesinden e, bir yerden bir yere gitme oyununu oynayacağız. Ee, challenge'larımız haftada bir kez oluyor. Pazartesi günü yenileniyor. Ee, bugün sadece dünya ve Türkiye üzerinden gideceğiz. Ee, bu bugünkü challenge'ımız diyelim, dünya üzerinden gitme challenge'ımız. Ee, Belize'den Grönland'a gitmek istiyorum. Ee, gitmemiz gerekiyor. Ee, o yolu bulmamız gerekiyor. Birincisinde Amerika'yı Amerika'yı yazalım, yoksa olmaz. Kanada, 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 Kan görür körüm. Şimdi Meksika bitti. Bu kadar. Şimdi Türkiye'ye geçelim. Şimdi e, Türkiye e, challenge'ına geldik. Türkiye'de bir yerden bir yere gitmeye çalışacağız. E, Samsun'dan Bursa'ya gitmeye çalışacağız. E, Çorum diyelim. Çorum. Aynen. Çorum'dan Ankara. Ankara altta kaldı bir tık. Ama buluruz. Düzce. Düzce de üstte kaldı. Kütahya. Eskişehir. Sivas. Sivas. Oo. Sivas. Aksaray. Çankırı. Çankırı. Evet. Çankırı üzerine bir tık uzattık yolu. Ama Samsun, Çorum, Çankırı, Bolu, Bilecik ve Bursa üzerinden gidebiliyormuşuz. Ee, bu video bu kısa sürdü. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız daha, daha kısa sürmesi dileğiyle, yani daha kısa çat çat bulmamız dileğiyle. Ee, bu videonun da bu kadar. üç dakikalık video oldu. Bu tarz videoları, kısa videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Görüşürüz.